Bulvarlar, alt geçitler su altında Ankara'da. Pek çok yerini sel basmış durumda, su taşkınları yaşanıyor. Araçlar sular altında kalmış. Ve bir saat içinde metrekareye yaklaşık olarak 43 kilogram yağış düştüğü tahminleri var. Meteorolojinin uyarıları vardı zaten. Ama her yağış sonrasında yaşananlar Ankara'da yaşanıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün değerlendirmelerine göre Ankara genelinde yerel olarak kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışları bekleniyordu. Uyarılarda bulunmuştu meteoroloji. Hatta ani sel için, su baskınları için yıldırım düşebileceği konusunda uyarılarda bulunmuştu. Yer yer dolu yağışının, hatta şiddetli rüzgarların, kuvvetli rüzgarların etkisiyle risklerin barındırıldığı belirtilmişti. Tahminler gerçek oldu ve Ankara'da fırtınayla birlikte şiddetli yağışların etkili olduğu bilgilerini paylaşıyoruz sizlerle. Görüntüler.